Yönetilmez. Hani yeri geldiği zaman söylüyoruz. Kul hakkı yemek en büyük günahtır. Güzel. Kul hakkı yemek en büyük günahsa kul hakkı yiyenlere neden oy veriyoruz o zaman? O günaha ortak olmuyor muyuz? Günaha ortak oluyorsun o zaman. Verme onlara oy kardeşim. Kul hakkı yemeyene oy vereceksin sen. Adaletli olana oy vereceksin sen. İnsan gibi davranana oy vereceksin sen. Bu olmadığı takdirde olmaz ki. Gerçek anlamda demokrasiyi getireceğim. Gerçek anlamda. Her türlü düşünce, hakaret hariç, kin öfke hariç, her türlü düşünce özgürce tartışılacak. Niye tartışılmasın kardeşim? Tartışılacak ya. Ya kitabımız bile, Kur'an bile diyor ki, Kur'an-ı Kerim, aklınızı kullanmıyor musunuz diyor. Üç ayrı yerde. Aklı kullanmak zaten bizim görevimizdir. Yüce Yaradan'ın bize verdiği en değerli şey akıldır. Aklı kullanacağız. Aklın kullanılması ne demektir? İstişare demektir aynı zamanda. Oturup konuşmak demektir. Akıl akıldan üstündür demektir. Bir devletin yönetimini bir kişiye teslim edemezsiniz. Mümkün değildir zaten. Bu batağa sürükler Türkiye'yi. Bir ailede bile bir kişiye bütün yetkiler verilmez. Karı koca vardır. Çocukları varsa, yaşı kemale ermişse, belli bir yaşa gelmişse, bir daire alırlarsa oturup konuşurlar ya bu daireyi alalım almayalım. Araba alırlarsa oturup konuşurlar ya arabaya hangisini alalım, şunu mu alalım, bunu alalım. Yani bir konuşurlar, bir tartışırlar. Veya kendilerini aşan bir olay olur, gider daha büyüklerine danışırlar. Gider efendim kanaat önderlerine danışırlar, böyle bir sorunumuz var vesaire falan. Ya istişare bu işin temelidir zaten. İstişareyi yok ettik. Her şey bir kişiye bağlı. Bakan görüyorsunuz. Açıklama yapacak yangınla ilgili. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla. Ne talimatı kardeşim? Ya yangını söndürmek senin görevin kardeşim. Talimat olsa da olmasa da zaten. Talimat gelmese yangını da söndürmeyecek. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bilmem şunu yapıyoruz. Kardeşim o senin zaten görevin. Yapacaksın. Talimat gelmese yasanın öngördüğü görevi de yerine getirmeyecek. Böyle bir devlet anlayışı olmaz. Değiştireceğim. Sığınmacılar. En temel sorunumuz şu anda. Söyledim. Suriyeli kardeşlerimi ırkçılık yapmadan, onların hakkını yemeden, onları evlerini, yollarını, okullarını, hastanelerini, kreşlerini yaptıktan sonra memleketlerine göndereceğim. Hiçbir tereddütüm yok bu konuda. En geç 2 yıl içinde bunu yapacağım. Kendi ülkelerine gitsinler kardeşim. Yolun mu var? Buyur sana. Evin mi var? Buyur sana. Diyorlar ki gitmezler. Oturacağız bununla ilgili. Bu dış politikayı 180 derece değiştireceğim. Bu dış politika Türkiye'nin başına bela. Birilerinin talimatıyla dış politikayı oluşturuyorlar. Niye birilerinin talimatıyla oluşturuyorsunuz? Suriye ile niye kavga ediyoruz? Niye birbirimizi öldürüyoruz? Bakın Suriye gerçeğine bakalım.
İki taraf var değil mi? İki taraf. İki tarafta Müslüman mı? Müslüman. İki tarafta birbirini nasıl öldürüyor? Allah Allah diye. O da Allah Allah, bu da Allah Allah. Ellerindeki silahlar egemen güçlerin. Niye buna izin veriyoruz? Neden izin veriyoruz? Oturacağız, Suriye ile barışacağız. Büyükelçiliği göndereceğiz. Onlar da gönderecekler. Buradan gidecek olan Suriyelilerin can ve mal güvenliğini sağlayacağız. Onları şöyle veya böyle şiddetin ortasına atmayacağız. Kardeşim kendi. Ayrıca biz kendi iş adamlarımıza diyeceğiz ki gidin kardeşim Anteplilere, sanayicilere. Gidin kardeşim orada yeni fabrikalar kurun. Bütün Suriyeliler gitsin o fabrikalarda çalışsınlar. Hepsi üretsinler. Mallarını gerekirse biz satın alacağız. Efendim bu olmaz. Niye olmaz kardeşim? Niye olmaz? Yapacağım. 2 yıl, en geç 2 yıl içinde ben bunu yapacağım. En geç, yetki verirseniz tabii, en geç 2 yıl içinde yapacağım. Hepsi. Şimdi Afganistan'dan geliyorlar. Sürüler halinde geliyorlar. Binlerce kişi geliyorlar. Kimden talimat aldılar? Tartışma bir tweetimle başladı. Bir tweet attım. Biden'la Erdoğan konuşuyorlar. Erdoğan'ın yanında bir kadın kardeşimiz var. Tercüme işini o yapıyor ama dışişleri mensubu değil. Devletin geleneği şöyle, 27,5 yılını devlete veren, artı pek çok uluslararası sözleşmeye de katılan bir kişi olarak. Devletin geleneği şöyleydi. Bizim zamanımızda. Giderdik, heyetler karşılanırdı. Bizi götürürlerdi otele. Ertesi gün heyetler karşılıklı otururdu. Bizim bayrağımız olurdu, onların bayrağı olurdu. Heyet başkanları karşılıklı otururdu. Dışişleri Bakanlığı'ndan bizden bir kişi olurdu. Bizim Dışişleri Bakanlığı'ndan. Onların Dışişleri Bakanlığı'ndan da birisi olurdu. Görüşmeleri onlar raporlarlardı ve Ankara'ya gönderirlerdi. Şimdi devletin geleneği budur. Bütün dünyada devletlerin geleneği budur. Dışişleri Bakanlıkları devletin dış politikasını belirlemezler. Oradaki bütün hareketleri, görüşmeleri alırlar, raporlarlar buraya. Bizde ise Dışişleri Bakanlığı tamamen devre dışı bırakıldı. Erdoğan Biden'la yaptığı görüşmede Afganların Türkiye'ye gelmesini kabul etti. Sonra bunu gizlediler uzun süre. Bir baktık Amerika Birleşik Devletleri'nden bir yetkili açıklama yaptı. Afganların kendileri Afganistan'dayken kendilerine yardım eden Afganlarla işbirliği yapmışlar. O işbirliği yapan Afganlardan 1 milyon kişi gelecek. Bunlar Türkiye'ye gelecekler. Türkiye'de bir süre kalacaklar. Türkiye demiyor, üçüncü ülke diyor. Kalacaklar orada ve bir süre sonra bunların içinden seçecekler, bazılarını götürecekler. Diğerleri bizim başımızda kalacak. Niye kardeşim?
Burası sömürge deposu mu? Burası sığınmacı deposu mu? Efendim onlar bize para vereceklermiş. Ne diyor Erdoğan? Efendim finans işini iyi ayarlarsak kabul edeceğiz. Ediyoruz. Ne demek finans işini? Köleliği parayla mı yapacaksın arkadaş? Devletin itibarını, devletin saygınlığını parayla mı satacaksın? Şimdi geliyorlar, yeni açıklamalar yapıldı. Bakın daha ABD Dışişleri Sözcüsü'nün yaptığı açıklama. Türk müttefiklerimizle en üst düzeylerde dahil olmak üzere, yani Erdoğan da dahil olmak üzere tartıştığımız bir konu Afgan mültecileri. Başkan Biden tabii ki bunu muadili Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüştü. Dışişleri Bakanlığı bunu çeşitli düzeylerde tartıştı. Şimdi esas olarak Savunma Bakanlığı'nın öncülük ettiği bir tartışma var. Her zaman yaptığımız gibi bu tartışmaları gizli tutuyoruz. Ancak Türkiye'nin önemli bir rol üstlenme konusundaki istekliliğini takdir ediyoruz. İlla bize Kabil'e bizi gönderin. Gideceğiz orada efendim Taliban'da biz mücadele edeceğiz. Sana ne kardeşim ya? Sana ne kardeşim? Bakın gencecik insanlar Afganistan'dan çıkıyorlar. 2400 kilometre yolu aşıyorlar. Türkiye'ye geliyorlar. Türkiye'de yerleşiyorlar. Otobüslerle, tırlarla geliyorlar. Sözde sınır kapınız kapalı değil mi? Hikaye, o kapı kapalı, bütün sınır açık. Devletin gözetiminde, yani bu hükümetin gözetiminde geliyorlar tamamı. Yerleştiriliyorlar. İçlerinde bir kadın yok, bir çocuk yok, bir fakir yok, bir yaşlı yok. Hepsi genç. Askerlikten yeni gelmiş gibi. Peki biz ne yapıyor bunun karşılığında? Oradan kaçanlar buraya geliyor. Biz de diyoruz ki pırıl pırıl evlatlarımıza, gençlerimize siz de gidin Kabil'e. Niçin? Orada savaşın. Onlar buraya çalışmaya, biz oraya ölmeye gidiyoruz. Niçin? Hangi akıl bunu kabul eder? Hangi mantık bunu kabul eder? Ki bizim Afganistan'la tarihsel dostluğumuz var. Biz Afganistan'ın kendi iç işlerinde barış için girebiliriz. Tarafları barıştırabiliriz. Ama kavganın parçası olmak son derece yanlıştır. Bütün Afganistan'ı karşımıza alırız. Bütün Afganistan'ı. Bunu söylüyorum. Bu yanlış bir politikadır, bedeli çok ağırdır. Ha Erdoğan istiyorsa bizim evlatlarımızı değil, kendisini bir ara havaalanında karşılayan gençler vardı. Kefen giyen gençler vardı. Onları göndersin, onlara bir şey demem. Madem ölümü göze almışlar Erdoğan için, gitsinler Afganistan'a. Onları göndersin. Eğer gidiyorlarsa. Ama bizim askerimizi göndermesin. Niçin gidiyorlar? Suriye'de başımıza gelen var, şimdi Afganistan var. Daha gelecekler. 1 milyon, 1 milyondan daha fazla gelecek. 2400 kilometrelik yolu aşıp Türkiye'ye gelecekler. Oturup İran'la konuşmuyor. Ya arkadaş sen bunu niye gönderiyorsun demiyor.
Geri yani İran'a iade edebilir uluslararası sözleşmeye göre. Onu da iade etmiyor. Türkiye'nin başına önümüzdeki süreçinde büyük felaketler gelebilir. Büyük iç çatışmalar olabilir. Hepimiz sakin olmalıyız. Hepimiz. Karıştırmak isteyebilirler Türkiye'yi. Sakin olmalıyız. Bunları demokratik yollarla göndermek zorundayız. Sandığa gideceğiz ve bunları göndereceğiz. Sonra Türkiye'ye huzuru getireceğiz. Bunu yapmak zorundayız. Diyorum ya, 180 derece dış politikayı değiştireceğim. Biz dış politikayı barış üzerine inşa edeceğiz. Yani niye kavga ediyoruz? Suriye ile Irak'ta kavga etmediğimiz kimse kalmadı. Mısır'la bile kavga ettik. Niye kavga etti Mısır'la kardeşim? Tarihsel bağlarımız vardı. El-Ezher Üniversitesi'nin şeyhine hakaretler ettiler. El-Ezher Üniversitesi'nin Orta Doğu'da özel bir ağırlığı vardır. El-Ezher Üniversitesi'nin Mısır için çok önemli bir ağırlığı vardır. Şimdi siz kalkıyorsunuz, hakaret ediyorsunuz. Sindiremez bunu. İlk ne yaptılar? Roro seferlerini iptal ettiler. Şimdi yalvarıyorlar barışalım diye. Yok diyor. Benim şartlarımı kabul edersen barışırım diyor. Geldiğimiz nokta bu yani. Geldiğimiz nokta bu. Efendim, tüketen değil, üreten Türkiye olmak zorundayız. Sabah bir yere kahvaltıya gitmiştik. Şimdi bakın değerli arkadaşlarım. Samanı, buğdayı, baklayı, bamyayı, eti, canlı hayvanı, yemi, fideyi, her şeyi dışarıdan ithal ediyoruz. Niçin? Neden? Biz niye üretmiyoruz? İnsanımız var, çalışkan, taşı sıksa suyunu çıkaracak. Ama öyle bir fiyat vermişsiniz ki her şeyi dolara bağlamışsınız. Çiftçinin ürettiği de dolara tabi değil. Dışarıdan buğday getirirken 100 dolar verirken kendi çiftçinize 100 lira veriyorsunuz. Arada dağlar kadar fark var. Ekemiyor çiftçi. Üretemiyor çiftçi. Aynı şekilde diğer alanlarda da büyük sıkıntılarımız var. Bunu aşmamız lazım. Doğu ve Güneydoğu için bu bölge dahil. Bakın Van bu bölgenin çok önemli bir merkezidir. Olağanüstü güzel bir coğrafyası vardır. Van Denizi vardır. Ben Van Denizi dedim de Erdoğan bir ara kıyamet koparmıştı. Vay orası göldür, sen nasıl deniz dersin? Vanlılar buraya Van Denizi diyor kardeşim. Ben de Van Denizi diyorum yani. Van Denizi var. Evet. Van Denizi var. Deniz gibi görkemli, güzel, sodalı, olağanüstü güzel bir tabiatı var buranın. Coğrafyası olağanüstü güzel. Vadileri var, efendim ovaları var. Olağanüstü güzel.
Bu bölge için cazibe merkezleri oluşturup bu bölgelere özel ağırlık getirmek lazım. Buralar için özel özel yasalar çıkması lazım. Buralara özel yatırımların yapılması lazım. Ve insanların burada kazanması, burada geçinmesi, efendim dünyanın her tarafına rahatlıkla seyahat edebilmesi, gelir düzeyini artırmamız lazım. Bunlar yapılabilir mi? Yapılabilir. Sen gidip İstanbul'a kanal yapacağına, milyar dolarlar oraya harcayacağına, Van var kardeşim, Şanlıurfa var kardeşim, Kars var, buralar var. Niye buraları dışarıdan et alacağına, ya biz bir ara Türkiye Orta Doğu'yu besliyordu. Orta Doğu'yu besliyordu yani. Şimdi kendimizi besleyemez hale geldik. Bunların değişmesi lazım. Ve toplumsal barışımızı sağlayacağız. Bakın size dağıttığımız ikinci yüzyıla çağrı beyannamesinin ikinci maddesinde Kürt sorunun çözümüyle ilgili hedefimiz var. Bu sorunu çözmek zorundayız. Beraber çözmek zorundayız. Kavgayla falan değil. Akılla mantıkla çözmek zorunda. Çözümün adresini de söyledim. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Oraya oturacağız, bu sorunumuzu çözeceğiz. Birlikte çözeceğiz. Artık acılara katlanmak zorunda değiliz. Beraber, birlikte, akılla, mantıkla bir araya geleceğiz. Var olan sorun varsa oturup çözeceğiz. Bu konuda yüzlerce kitap var. Akademisyenler var, araştırmacılar var. Her şey var. Her yollar önermişler, başka şeyler. Ben Sezgin Bey burada mıydı bilmiyorum az önce, evet. Mesela diğer ülke, evet burada. Diğer ülkeler buna benzer sorunları nasıl çözmüşler? Arkadaşlarımı görevlendirdim, oraya gidin. Ya bu işi İngiltere nasıl çözmüş, Güney Amerika nasıl çözmüş, diğer ülkeler nasıl, biz de çözelim. Yani biz de bakalım nasıl çözmüşler, İspanya nasıl çözmüş, biz de benzer şekilde çözelim. Çözeceğim. Bunu da çözeceğim. Bu ülkeye huzuru getirmek zorundayız ve getireceğim. Getirmek zorundayız. Tek istediğim bana güvenmeniz. Benim saraylarda oturmak gibi bir niyetim yok. Halk gibi yaşamak istiyorum. Vatandaş gibi yaşamak istiyorum. Benim öyle çoluk çocuğum yok, o işte yok, bu işte yok, şu vakıfta yok, öyle bir şey de yok. Hep beraber siz nasıl yaşıyorsanız biz de öyle yaşıyoruz. Evimizde. Huzur içinde yaşıyoruz. Öyle milyon dolarlarım olsun, milyar dolarlarım olsun. Yok kardeşim. Hiç istemedim. Hayatım boyunca da istemedim. Milletvekilliğine girdiğim gün karımın yüzüğü dahil hepsini internet sitesine koydum. Benim mal varlığım budur dedim arkadaşlar. Hepsi alın teriyle kazandığım mal varlığıdır. Ama bir ülkenin cumhurbaşkanı mal varlığı dolayısıyla tehdit ediliyorsa, bak bizi kızdırma yoksa senin mal varlığını açıklarız diyorlarsa, o kişi artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti için milli güvenlik sorunu haline gelmiş demektir. Bunun bilinmesi lazım. Şimdi değerli arkadaşlarım, biraz sonra sizler soracaksınız, ben cevap vereceğim. İkinci bölümde sizden isteğim şu. Aklınıza gelen her soruyu sorun. Ya acaba bu soruyu sorsak genel başkan üzülür mü? Üzülmem.
Efendim bu soruyu sorarsak genel başkan kızar mı? Kızmam. Niye kızayım? Aklınıza gelen soruları sorun. Bir şeye inanmanızı istiyorum. Büyük bir samimiyetle cevap vereceğim her sorunuza. Dolayısıyla ama belli bir süremiz var tabii. Yorum yapmamanızı, soru sorarsanız benim için daha iyi olur. Çünkü ben de ona göre daha fazla arkadaşı soru sormasına da imkan sağlamış oluruz. Toplantıyı il başkanımız yönetecek. Hepinizin huzurunda il başkanımıza da ve onun arkadaşlarına da yürekten teşekkür ederim. Sağ olun, var olun arkadaşlar.